Stokta hiç araç kalmadı. Oo, çok iyiymiş bu araba. İşte bu kadar. Tık diye aldım, şık diye geldi valla. Tanoto ihaleyle araç stoklarınızı arttırın, işlerinizi büyütün. Yüzlerce araç, en iyi avantajlar bir tık uzağınızda. Üstelik Mart boyunca sistemimize ilk kez üye olup ilk ihalesini kazananlara bin lira değerinde Opet yakıt çeki, beş ve üzeri ihale kazananlara ise tam beş bin lira değerinde MultiGift Card hediye. Tanoto İhale. Araç almanın kolay hali.